Gördüğünüz gibi aracımız Opel Frontera elektrik. Bu araçta en çok eleştirilen şeylerin başında işte elektrikli bir araçta neden sustalı anahtar veya kontak anahtarı var şeklinde eleştiriler oluyor. Şimdi görmüş olduğunuz gibi sustalı anahtar, anahtarsız giriş ve start stop olarak değiştirdik. Araca yaklaştığımız zaman kapıları kendisi otomatik olarak açıyor. Araçtan uzaklaştığımız zaman da kapıları yine otomatik olarak kapatıyor. Şimdi araca doğru gidiyorum. Evet, gördüğünüz gibi artık aracımızda kontak anahtar deliği yerine start stop düğmemiz var. Evet, araç gitmeye hazır. Sadece bir kez basarak çalıştırıyoruz. Yine sadece bir kez bastığımızda araç kapanıyor. Şimdi arabanın az önce gösterdiğim kartı cebimde. Arabadan uzaklaşıyorum. Gördüğünüz gibi arabadan uzaklaştım. Kendiliğinden kapıları kilitledi.